Merhaba çocuklar. Bugün günlerden çarşamba, haftanın üçüncü günündeyiz. Evet, şimdi çarşamba kelimesini birlikte heceleyelim mi? Hazır mısınız? Çarşamba. Kaç heceli? Evet, üç heceli. Şimdi sizlerle bugün bir marakas yapacağız. Bunun için ben kuru baklagillerden tercih ettim. Nohut, fasulye, mercimek ve biraz da taş. İki tane boş bir hamur kutusu kullanacağım. Siz de evinizde eğer boş hamur kutusu varsa onları tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi nohuttan biraz koyacağım. Birlikte sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on tane nohut koydum. Şimdi fasulyelere geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, nohutlar mı çok, fasulyeler mi? on tane nohut, yedi tane fasulye koydum. Hangisi daha çok? Evet, nohutlar fasulyelerden daha çok değil mi çocuklar? Şimdi birazcık mercimek ekleyeceğim. Ve biraz taş koyacağım içine. Evet, hepsini karıştıralım. Ve kapağımızı kapatalım. Evet, yine aynı şekilde ikinci kutuma da biraz fasulye, biraz nohut, mercimek ve taş ekleyeceğim. Evet, marakasımızın kapağını kapatalım. Bakalım nasıl ses çıkaracaklar. Duydunuz mu? Evet, benim marakaslarım bitti çocuklar. İstediğiniz gibi marakaslarınızın etrafını, kutularınızı süsleyebilirsiniz, tasarlayabilirsiniz. Hepinizden marakas tasarlamanızı rica ediyorum. Çünkü yarın bu marakaslarımızla bir etkinlik yapacağız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum çocuklar. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.